Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün Project Pan videosu çekiyorum. Çok uzun zamandır çekmek istediğimi bayağı bir videomda söylemiştim aslında. E, ama bir türlü başlayamamıştım. Bugüne kısmetmiş. Bugün otuz bir Aralık. E, bir saat sonra falan yeni yıla gireceğiz. Yeni yıl heyecanı olmadığı için, üzüm de bulamadım ve masanın altında üzüm yiyemeyeceğim için ben de sizlere bir video çekeyim dedim. Project Pan'e çok uzun zamandır başlamak istiyordum. Çünkü çok fazla alıp bir türlü kullanmadığım ürünlerim var. Yani biraz kullanmışım ve kenara atmışım. En azından Project Pan sayesinde hem de video çekiyorum diyerekten ürünlerimi kullanıp bitirmiş olurum diye düşünüyorum. E, elimde şöyle bir sepet dolusu ürünüm var. Yani bir sepet dolusu derken kaç parça ürünüm var bilmiyorum ama makyaj olsun, bakım olsun. Şöyle bir kutu dolusu ürünüm var. Bunun içerisine tabii ki eklemeler yaparız. Çünkü bir sene boyunca götürmeyi düşünüyorum. Bir senelik bir Project Pan düşünüyorum. E, bu ürünlerle bir sene boyunca gidemeyiz. Bir taneleri çıkartacağız. Yeni ürünler ekleyebiliriz. E, şu an işte kenarda birkaç ürünüm daha var ama onları ara sıra kullandığım için buraya dahil etmedim. İlerleyen zamanlarda dahil edebilirim. Project Pan kısacası uzun zamandır kullanmadığınız, yani bir türlü bitiremediğiniz ürünleri bu videoda bitireceğiz yani. Yani benim için amacı o. Öyle söyleyebilirim. Aslında Project Pan'in amacı gerçekten de o. E, bitireceğiz inşallah. Mesela makyaj temizleme suyum olsun, çok uzun <laughs> zamandır duruyor. Ve tarih geçmeden bitirmek istiyorum. Aynı şekilde bir sürü böyle ürünüm var. Şimdi ilk önce ürünlerimi tek tek göstereceğim. Project Pan'de hangi ürünler olacak. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Geçiyoruz. Bu arada bu videoyu bir Ocak'ta yükleyeceğim. Yani bugün editleyip yarın yükleyeceğim. iki bin yirmi beş yılı umarım hepimize çok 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 güzel gelir. Tüm dileklerimiz kabul olur diyorum. Şurada zaten vision board yapmıştık. Umarım ee, benim vision board'umdaki bütün her şey gerçekleşir. Siz de belki yaptıysanız artık ne istiyorsanız iki bin yirmi beş yılında inşallah hepsi gerçekleşir diyorum. Güzel bir yıl olsun. Az önce elime aldığım için buradan başlıyorum. Garnier'ın miselar e, kömür kusursuz makyaj temizleyicisi var. Bu jel olanı. Hmm, siyah nokta eğilimli. Ya ben bunun jel formatını çok fazla beğenmediğim için şöyle. E, ya işte gözüme falan sürerken pek hoşlanmıyorum. O yüzden e, bu kadar kullanabilmişim. Hatta bir kısmını da başka bir şişeye koymuştum basmalı kolay olsun diye. Onu atacağım mecbur. E, buradan devam edeceğiz. Çünkü içerisine geri koyamam. Aynen buradan devam edeceğiz. Yani yapısını falan sevmediğim için bayağıdır bir kenarda duruyordu. Ama böyle gözüme değdirmeden yüz makyajımı temizlemek için kullanabilirim. İlk ürünümüz Garnier'ın miselar temizleme suyu. Suyu değil, jeli. Daha sonra Dali'nin bir bebek sprey yağı var. Ya bu da bayağıdır duruyor. Aslında e, makyajımı temizledikten sonra bazen bunu tonik niyetine cildime uyguluyorum. Çünkü benim cildim çok kuru. Yağ güzel geliyor. Duştan sonra vücuduma uyguluyorum. Gene güzel geliyor. Ama çok sık kullanmadığım için anca bu kadar bitirebilmişim. E, bunun yanı sıra gül yağı da kullanıyorum. Gül yağı bir tık daha bunun önüne geçtiği için bu biraz arkada kalıyor. Ama bunu da kullanıp bitireceğiz inşallah. Güzel aslında, çok da memnunum. Yani düzenli kullansam çok da memnunum. Bu arada bayağıdır rafta durduğu için çoğu da tozlanmış. Oradan anlayabilirsiniz yani ne kadar kullanılmadığını.
Sonrasında herkesin o kadar o kadar o kadar övüp, yani belki ben yanlış kullandım <laughs> bilmiyorum. O kadar çok övdüler ki bu Isana'nın e, ne diye geçiyor? Düzleştirici saç spreyi olarak geçiyor. E, stoklarda bulamıyordum, mağazada bulamıyordum, internet stoklarında bulamıyordum. En sonunda buldum, aldım. Yani ben memnun kalmadım. Hem çok fazla böyle fıslatıyor. Saçıma sıktığım zaman bayağı saçım ıslak ıslak oluyor. Yani hafif bir nemli de bırakmıyor. Bayağı yıkanmış gibi oluyorum. Ee, bunu da kullanmıyorum. Yani biraz kullanmışım. Düzleştirme öncesi arada bir sıkıyorum hani bu da bitsin diye. Bu da bitsin diye kullanıyordum. Zaten videomuzun amacı da ürünlerimizi bitirmek. O yüzden bunu da dahil ediyorum. Evet, bakım ürünlerinden devam ediyorum. Yine Isana'nın bu toniğini çok övmüşlerdi. Bunu da yine duş sonrası... Uf, abi hepsi tozlanmış. Duş sonrası hani böyle kullanmış olmak için saç diplerime uyguluyorum ama e, neyin toniğiydi bilmiyorum. Urban. Urban'ın toniğinden memnun kaldım. Çok çok memnun kaldım. Bebek saçlarımı falan büyüttü ama bundan ya bunun hiçbir zararını da görmedim aslında, yararını da görmedim. Bu da yine bitsin diye arada bir kullanıyorum. Şöyle bir tonik şişesi falan çok tatlı. Bu bittikten sonra belki içerisine işte e, saç yağı falan koyup saçıma maske uygularken falan rahatlıkla kullanabilirim. Şu ağız kısmı falan bayağı güzel. Şişesi falan çok tatlı ama ben hiçbir etkisini göremedim. Ya bu Isana'nın şu iki ürünü de çok övüldü ama bende hiçbir etki, etki etmedi aslında. Bende mi sıkıntı var acaba bilmiyorum. <laughs> Ee, sonrasında Be Beauty markasının e, keratin saç bakım yağı. Bunu bir bitenler videomda göstermiştim. Daha sonra bir tane daha aldım. Sanki onu çok kullanmışım gibi. Şöyle bir e, keratin saç bakım yağı var. Aslında beni buraya dahil edeceğim. Ha, buradaymış, tamam. E, bunu da ne kadar kullanmışım? Çok da görünmüyor sanki ama. Ya şuralarda falan ya o kadar az kullanmışım ki şu etiketin çok az altında falan galiba. Bu da bizimle birlikte Project Pan'e dahil oluyor. Sonra gene ya saç makyaj, makyaj hariç çoğu şeyim var. Makyajım da var ama biraz bakım ürünlerinde alıp alıp hiçbir faydasını görememişim. Bunun acaba tarihi geçti mi yok? <laughs> Bu çok uzun zamandır var gibi geliyor bana, neyse. E, Biotin e, dökülme karşıtı sprey toniği var. E, bunu bir aralar kullandım zaten. Şurada görünüyor. Bir süre kullandım. Daha sonra kullanmayı bıraktım. Nasıl kullanıyormuşum onu da hiç hatırlamıyorum. Kuru saçların nemlenmesi, saçların yağlanması. Yağlanmaya geç. Canım yılbaşı daha bir saat var. Bizim buradakiler kutlamaya başladı. Hmm, aslında çok da yani şey kuru saça pıs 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 yapıyorsun. Niye kullanmadıysam aslında saç uçlarımı falan kullanabilirim belki. İyi gelebilir. Dökülme karşıtı diyor. Saç derime de uygulayabilirim. Yağlanma yapmıyorsa tabii ki de.
Ee, şimdi bakım ürünlerim bitti. Biraz makyaja geçiyoruz. Ee, Gabrini markasının şöyle bir paleti var. Highlighter paleti. Oo. Ee, ortadaki sanırım bronzer'dı. Hiç hatırlamıyorum. Bunu o kadar uzun zaman önce aldım ki. Ee, çok böyle açıp kullanmıyorum. Aslında highlighter aradığımda elim buna gitmiyor. O yüzden böyle duruyor. Bu ortadaki de bitme değil. Büyük ihtimal kırıldı ve e, şey oldu. Kırıldı ve gitti yani. Bu highlighter'da kullanmam gerekiyor diye düşünüyorum. Bayağı da şeymiş. Ee, sonrasında Note markasının bir concealer'ı var. Bunu bir süre çok kullandım bir ara. Daha sonra e, diğerlerinin sürmesi birazcık daha pratik değil. Çünkü bunun ağız kısmı biraz fazla açık ve sürdüğümde çok fazla geliyor. Çok az kullanmanız gerekiyor. E, bu kontrollü kullanmaya üşendiğim için açıkça söylemek gerekirse başka bir kapatıcıya geçtim. Bu uzun süredir duruyor ama normalde bunlardan çok memnunum. Bunun fondötenini de çok beğenmiştim. Bunu bitirdim ama bu concealer'ı bayağıdır benimle birlikte, bayağı da bir var içerisinde. Bunu da bitireceğiz inşallah. Daha sonra MAC'in, ama gerçekten MAC'in değil. Pazardan aldığımız ürünleri denediğimiz videoda almıştım bunu. Şöyle bir allığı var. Bunu da taş çatlasın beş altı kere falan kullanmışımdır. Ama güzel bir pigmenti var. Fena değil. Yani fena bir ürün değil. Pazardan almamıza rağmen pigmenti gayet güzel. Benim elim alışmış, hep bir tane allığım var. Ağzı da böyle, kapağı da kırık böyle duruyor. Sürekli sürekli onu sürüyorum. Bu da güzel bir ürün. Sonra bir tane daha allığımız var. Allık konusunda sürekli almışım almışım ama bir taneden başka kullanmıyorum galiba. E, Beaulis markasının bu e, bulam, bulam, ne diyorlar kız buna? Ya bir krem allığı var. Öyle söyleyeyim. <laughs> İsmini söyleyemedim. Şöyle bir krem allığı. Bu da yine baya baya bir dolu. Bu da tabii ki gene sürmeye üşendiğim için krem allık, krem tarzı ürünler birazcık beni zorluyor. Tozlarda e, fazla da sürsem bir şekilde toparlayabiliyorum ama krem allıklar bir tık beni bir tık üşeniyorum galiba sürmeye. O yüzden bunun içerisinde çok fazla var. Yani minicik sıkmam da direkt ürün ağzına geliyor. O kadar dolu yani içerisi. E, bu da yine kontrollü kullanarak bitirebilirim diye düşünüyorum. Bu bizimle çok uzun süre gelir bu arada. Sonrasında Golden Rose markasının bir makyaj altı bazı var. Ben bunu hem highlighter olarak kullanıyordum bir aralar hem de makyaj altı bazı olarak. Bunu BİM'den almış olduğumuz ürünleri denediğimiz videoda e, sizlere göstermiştim. E, bir, bir primer olarak geçiyor. Simli bir primer olarak geçiyor ama şey, ışıltılı bir primer olarak geçiyor. Ben herhangi bir ışıltısını makyaj altında görmemiştim ama makyaj üzerinde, yani mak- e, highlighter niyetine kullanırsanız bir etki yaratıyor ama makyaj altında herhangi bir ışıltı vermiyor. E, yoğun bir kıvamı vardı. Sanırım bir aralar ben de sivilce yapıyor gibi hissettim ama o ara farklı ürünler de denedim. O yüzden bıraktım diye düşünüyorum. Yine kullanabilirim. Mesela nemlendirici yerine arada bunu da kullanabilirim. Çünkü bayağı dolu. Bu da yine taş çatlasın beş altı kere kullanmışımdır. Gene Golden Rose markasının belki bu ürününü aynı anda almış olduğumuz BİM'den, BİM'deki aktüel ürünleri denediğimiz videoda Görmüş olabilirsiniz. Bir makyaj sabitleyici spreyim var. Hatta bir tane daha makyaj sabitleyici spreyim var ama onu henüz ilave etmedim buraya. E, makyajımı yaptıktan sonra sabitlemeye ben birazcık unutuyorum galiba. Normalde her makyaj yaptığımda sabitlesem hiç sıkıntısız. Bunlar çok çok rahat biter ve yenileri alınırdı. Bu son ürünümüzü bu şekilde. Ee, şöyle bir makyaj sabitleme suyu. Ürünüm aşağı yukarı şurada falan. Bunu da her makyajdan sonra fıs fıs sıkarsam bunu çok rahatlıkla bitireceğim. Yani en önce bitecek ürün bence bu. Her makyajda sıktığımı düşünürsek o bir ayda zaten rahat biter bu. Yani önümüzdeki videoda bayağı bir düşürmüş olurum ben bunu. Bizim de Project Pan'e dahil olacak ürünler bu şekilde de arkadaşlar. Ee, Şubat ayının başında büyük ihtimal videoyu çekeceğim. Size tek tek gösteririm ürünleri ne kadar kullanmışım. Ee, bu şekilde şişe ürünleri çok rahat kullanabilirim ama şöyle ambalajları artık e, bakacağız nasıl size detaylıca gösterebilirim. Video buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.